Karavanın senin için sadece bir araç değil, yani özgürlük demek, yolda bir ev demek, değil mi? Biliyorum.
Kesinlikle.
Ama işte bu kadar değerli olunca maalesef e, kötü niyetli kişilerin de dikkatini çekebiliyor.
Maalesef öyle.
Standart kilitler falan hani bir yere kadar koruyor belki ama asıl sorun yani biri karavanını kurcaladığında veya alıp gittiğinde ruhun bile duymuyor olması.
Evet, o habersizlik durumu kötü.
İşte bu derinlemesine incelemede senin için topladığımız kaynaklara dayanarak karavan güvenliğinde çıtayı bayağı yükselten bir çözüme, yani Micodus G P S takip sistemlerine odaklanıyoruz.
Güzel konu.
Amacımız şey, bu sistemlerin neden sadece bir takip cihazı olmadığını, sana nasıl bir kontrol ve daha da önemlisi nasıl bir iç huzuru sunduğunu birlikte anlamak. İşte bu diyeceğin anlar olacak bence.
Kesinlikle öyle. Geleneksel güvenlik anlayışı genelde olay sonrası devreye giriyor. Kilit kırılmış, karavan eee, yok olmuş.
Geçmiş olsun yani.
Aynen. Oysa modern G P S sistemleri bu denklemi tamamen değiştiriyor. Kaynaklarımız da bunu vurguluyor. Artık olay öncesi caydırıcılık veya olay sırasında anlık müdahaleden bahsediyoruz.
Öncesi veya sırası. Bu önemli fark.
Çok önemli. Yani mesele sadece çalınanı bulmak değil, hırsızlığı belki de hiç yaşanmadan engellemek veya anında durdurabilmek. Hatta işin ilginç yanı bu tür sistemler bazı sigorta şirketlerinin gözünde de değerli.
Aa, öyle mi?
Evet, poliçende indirim alma ihtimalin bile doğabiliyor. Kaynaklarda bu da geçiyor.
Bu da iyi bir yan etkiymiş. Peki Micodus tam olarak kim? Yani kaynaklara baktığımızda G P S teknolojileri konusunda global ölçekte tanınan, güvenilir ve yenilikçi bir isim olduğunu görüyoruz sanki.
Evet, bilinen bir marka aslında.
Ki teknolojisini kullanıyor, daha hızlı.
Hı hı.
Kimisi de araca kolayca takılabilen, hani O B D portundan falan pratik modeller sunuyor.
Aynen. Farklı kullanım senaryoları için.
Önemli olan şu ki hepsi geniş bir voltaj aralığında çalışıyor. dokuz doksan volt, hatta doksan beş volt diyor bazıları. Yani neredeyse tüm karavanların elektrik sistemleriyle uyumlu. Bu güzel.
Evet, uyumluluk sorunu pek yaşanmıyor. Bu sistemlerin öne çıkan birkaç kilit noktası var bence. İlki, konum belirlemedeki hassasiyetleri.
Hassasiyet, evet.
Sadece bildiğimiz G P S'e bağlı kalmıyorlar, birden fazla uydu sistemi, G P S, GLONASS, BeiDou gibi artı bir de ek olarak hücre baz istasyonlarından da L B S dediğimiz yararlanıyorlar.
Oo, bayağı çoklu sistem.
Aynen. Bunun sana faydası ne? Karavanın kapalı bir garaj gibi G P S sinyalinin zayıf olduğu bir yerde bile olsa yerini oldukça isabetli, genellikle beş on metrelik bir hassasiyetle gösterebiliyorlar.
beş on metre, yani neredeyse nokta atışı.
Evet, bu tek bir sisteme güvenen basit çözümlere göre çok daha sağlam bir güvence demek.
Hassasiyet önemli, anladım. Ama asıl beni etkileyen kaynaklarda belirtilen o çok katmanlı alarm sistemi oldu. Yani sadece kapı açılınca öten bir alarmdan çok daha fazlası sanırım.
Aynen öyle.
Bu sistemler karavanına özel, yani gerçekten spesifik, farklı senaryolar için seni uyarabiliyor.
Mesela ne gibi?
Mesela birisi karavanı titretiyor mu, sallıyor mu, yani izinsiz hareket ettiriliyor mu, çekiciyle falan.
Hmm.
Kontak yani A C C dediğimiz ateşleme izinsiz açıldı mı? Cihazın güç bağlantısı kesilmeye mi çalışılıyor? Bu da önemli bir alarm.
Evet, sabotaja karşı.
Kesinlikle. Hatta senin belirlediğin güvenli bir alanın bir tür sanal çit gibi düşünebilirsin. Geofence diyorlar. Dışına mı çıkarılıyor?
Aa, bölge tanımlayabiliyoruz yani.
Evet evet. Tüm bu durumlarda telefonla anında bildirim geliyor. Pıt diye. Yani olan bitenden anında haberin oluyor.
Bu anında haberdar olma durumu gerçekten güçlü. Kafan rahat olur. Peki ya müdahale? Yani diyelim bir en kötü senaryo oldu ve karavanın çalınıyor. O noktada ne yapılabiliyor?
İşte kritik nokta burası.
Kaynaklar uzaktan kontrol imkanından bahsediyordu. Bu biraz kulağa riskli de gelmiyor değil. Hani yanlışlıkla bassak falan.
Çok yerinde bir soru, evet. En kritik özelliklerden biri de bu. Eğer karavanın çalınırsa uygulama üzerinden uzaktan motoru durdurma veya yakıt akışını kesme komutu gönderebiliyorsun.
Vay be!
Güvenlik konusu ise şöyle çözülmüş. Eğer araç saatte yirmi kilometre hızın altındaysa, yani yavaş gidiyorsa, motor veya yakıt tamamen kesiliyor, araç duruyor.
Tamam, düşük hızda mantıklı.
Ama daha yüksek hızlarda gidiyorsa, ani ve tehlikeli bir duruşu önlemek için sistem kademeli olarak yavaşlatma veya güç kesintisi uyguluyor. Amaç, aracı ve trafiği tehlikeye atmadan güvenli bir şekilde geri almak.
Anladım. Yani güvenlik ön planda tutulmuş. Bu iyi düşünülmüş. Bu seviyede bir kontrol etkileyici gerçekten. Ama akla şu soru geliyor hemen. Piyasada anahtarlık gibi eşyaları bulmak için kullanılan çok daha uygun fiyatlı, akıllı takip etiketleri var. AirTag gibi mesela. Neden onlardan biri karavan için yeterli olmasın? Ne dersin?
Güzel soru ve çok yaygın bir kafa karışıklığı aslında. Aradaki fark temelde amaç farkı. O bahsettiğin akıllı etiketler, hani şu küçük olanlar, Bluetooth'la çalışıyor ve en iyi ihtimalle birkaç on metrelik bir alanda, o da çevrede başka uyumlu cihazlar varsa onlar üzerinden dolaylı konum bilgisi veriyorlar.
Yani başkasının telefonuna ihtiyaç duyuyor.
Aynen öyle. Gerçek zamanlı, kesintisiz takip sunmuyorlar. Onlar daha çok kaybolan cüzdanı, anahtarı, bavulu bulmak için harika ama karavan gibi hem çok değerli hem de sürekli hareket halinde olabilen, yani kıtalar arası bile gidebilen bir varlık için bu bir güvenlik çözümü değil maalesef.
Yetersiz kalıyorsun.
Kesinlikle.
Micodus gibi profesyonel sistemlerse kendi SIM kartı üzerinden hücresel ağa bağlanarak dünyanın neresinde olursa olsun sana anlık konum veriyor, o bahsettiğimiz detaylı alarmları gönderiyor ve uzaktan müdahale gibi kritik güvenlik özellikleri sunuyor. Yani biri kayıp eşya bulucu, diğeri ise gerçek bir güvenlik ve geri alma sistemi. Elma ile armut gibi biraz.
Anlıyorum, fark çok netleşti şimdi. Peki ya şu abonelik meselesi? Ona da değinelim. Sonuçta telefonlarımızdaki G P S ücretsiz çalışıyor, değil mi? Bu cihazlar için neden ek bir ücret, bir abonelik gerekiyor?
Güzel nokta. Evet, G P S uydularından sinyal almak, yani konum bilgisini almak tamamen ücretsiz. Bununla haklısın. Ancak abonelik ücreti cihazın topladığı o konum bilgisini ve alarmları sana iletmesi için gereken altyapı ve hizmetler için alınıyor aslında.
Ne gibi hizmetler bunlar?
Yani cihazın kullandığı özel M iki M SIM kartın hücresel veri iletişimi var. Bu sürekli veri gönderiyor. Sonra bu verilerin işlendiği ve saklandığı sunucuların bakımı, işletilmesi var. Mobil uygulamanın sürekli geliştirilmesi, güncellenmesi var. Yazılım güncellemeleri var cihaza gelen ve tabii ki ihtiyaç duyduğunda alacağın teknik destek hizmetleri.
Aa, anladım. Bayağı bir arka planı var işin.
Aynen. Tüm bu hizmetlerin kesintisiz ve güvenilir bir şekilde sürmesi için bu abonelik gerekli oluyor. Yoksa sistem çalışmaz.
Mantıklı. Peki Türkiye'deki kullanıcılar için Micodus Türkiye'nin sunduğu ekstra bir kolaylık, bir avantaj var mı? Kaynaklarda bundan da bahsediliyordu sanki.
Evet, bu da önemli bir avantaj. Özellikle Türkiye'deki kullanıcılar için. Öncelikle tamamen Türkçe destek alabiliyorsun. Hem telefonla hem yazılı. Uygulama arayüzü de tamamen Türkçe.
Bu harika. Dil engeli olmuyor.
Aynen, bu kullanımı çok kolaylaştırıyor. Ayrıca cihazlar genellikle tüm ayarları yapılmış, yani tak çalıştır modunda geliyor. Sana ulaştığında sadece karavanına monte edip hemen kullanmaya başlayabileceğin şekilde oluyor çoğunlukla.
Yani teknik detaylarla boğuşmaya gerek kalmıyor pek.
Aynen öyle, o karmaşık ayarlarla uğraşmıyorsun.
Harika. O zaman toparlayacak olursak, Micodus dediğimiz şey sadece karavanım nerede sorusuna cevap veren basit bir cihaz değil, çok daha ötesi.
Kesinlikle.
Anlık takip, çok yönlü, spesifik alarmlar ve gerektiğinde uzaktan müdahale gibi özellikleriyle sana gerçek bir kontrol, ciddi bir güvenlik ve en önemlisi, e, kafanın rahat olmasını sağlayan kapsamlı bir sistem sunuyor diyebiliriz.
Çok doğru bir özet.
Bu hem karavanını ve içindeki o değerli anılarını koruyan hem de bahsettiğin gibi potansiyel sigorta indirimleriyle belki de zamanla maliyetini çıkaran akıllı bir yatırım gibi görünüyor.
Kesinlikle. Akıllı bir yatırım tanımı uyuyor bence de.
Şimdi sana ve dinleyenlere bir düşünce tohumu ekelim o zaman kapanışa doğru.
Buyurun bakalım.
Tekerlekli evlerimiz, karavanlarımız giderek daha akıllı, daha donanımlı ve daha değerli hale geliyor, değil mi?
Evet, teknoloji ilerliyor.
Sence gelecekte bu tür entegre güvenlik sistemleri sadece olay anında tepki vermekle kalmayıp, belki de yapay zeka falan kullanarak potansiyel tehditleri daha oluşmadan önce tahmin edip önleyebilir mi? Ne dersin? Böyle bir gelecek mümkün mü sence? Bu konuda sen ne düşünürsün?